On dört yaşımda amcamın oğluna verdiler. Ben de onu sevdiğimi sanıyordum. Yani rızamla gittim. Yaşamadım ki ben. Yaşım büyük olsaydı en azından evlilik, annelik nedir bilirdim. Küçük olunca ne sen kendine güvenebiliyorsun ne de çevrendekiler sana güveniyor. Kim ne derse onu yapıyorsun.
on altı yaşında ilk çocuğumu doğurdum ama çok zor geldi. Küçüksün, uykun geliyor. Bu çocuğa nasıl bakacaksın? Bir iki saat bakardım. Uykum gelince başlardım ağlamaya.
On yedi yaşındaydım ve genç kızlara bakar özenirdim. Sokakta mahallenin genç kızları toplanmış oyun oynuyorlar. Balkondan izliyorum. Kızım üç yaşındaydı. Eşim oyun oynayanlara nasıl baktığımı görmüş. Oynamak ister misin dedi. O kızımıza baktı. Ben de gittim oynadım. Sonra eve geldim.
On üç yaşında herkes okula giderken ben de otuz yaşında bir adamla evlendirildim. Gittiğim kişiyi babam gibi gördüm. Hiçbir gün onun yanına yaklaşamıyordum. Gece olduğu zaman çok korkuyordum. Odasına bile giremiyordum. Her zaman baba gözüyle baktım ona. yirmi yıl olmuş, hala da o psikolojimi üstümden atamıyorum.
Ülkemizde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın araştırmalarına göre evlenme yaşı on dördün altında olan kadınların oranı yüzde üçtür. Kız çocukları eğitim hayatları sonlandırılarak zorla evlendiriliyor. Türk Medeni Kanunu'na göre kadın veya erkek on yedi yaşını doldurmadıkça evlenemez. Türk Ceza Kanunu'na göre çocuk evlilikleri suçtur. Sağlık, eğitim ve yaşam hakları ihlal ediliyor. Henüz çocukluklarını yaşamadan çocuk bakmak zorunda kalıyorlar. Bedenleri henüz yeterince gelişmemiş veya duygusal olarak henüz anneliğe hazır olmayan bireylerin çocuk yapması ömür boyu sürecek psikolojik ve fiziksel rahatsızlıklara yol açmaktadır. Onların hayatları ellerinden alınıyor ve seslerini duyuramıyorlar. Artık yalnız ve çaresiz değiller.
Şehirler, belediyeler bir vücut gibi. Sosyal politikalar o vücudun en önemli damarı olarak, ana damar olarak görüyorum.
Çocukluğumda hiç gün görmedim. Komşunun oğlu sen istiyormuş. Kim dedim? Dedim evlilik nasıl bir şey? Ne olur ne biter? Ben hiçbir şeyden bilmiyorum. Ben de çocuğum. Vereceğiz dedi. on dört yaşına geldim. Ben istedi verdiler.
Ve siz çocuksunuz, sizden her şey bekleniyor. Yani size gelin deniyor, yani çocuk denmiyor, gelinsiniz.
on beş yaşına girdim, çocuğu kucağıma aldım. Ben daha küçük çocukken çocuğum oldu. Ne olduğunu hiçbir şey bilmiyorum ben daha. Ben çocuğum çocuğa nasıl bakacağım ben daha?
Erken yaşta evlilik ve erken yaşta gelin etmek aslında temelde bir insan hakkı suçudur. Bu bir çocuk hakkı ihlalidir aynı zamanda. Eğitim, sağlıklı yaşama, ihmal, istismar ve zararlı etkilerden korunma, sağlıklı yaşam hakkını devam ettirme, kendini ifade etme gibi birçok hakkı çocuk erken yaşta evlilikle birlikte yerine getirememekte.
Bütün planlar, bütün projeler böyle olmasına rağmen ve bütün sosyal desteklere rağmen bazen aile elindeki mali imkansızlığı da bahane ederek, aslında bu bahane değil, kafasında bir takım farklı endişeleri de bahane ederek kız çocukların eğitilmesini yarıda bıraktırabiliyor. Bu olmaması için yapılması gereken şeyin eğitim olduğunu gördük.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin yürüttüğü Zorunlu Eğitim Çağında ve Zorla Evlendirilen Kız Çocuklarının Eğitime Dönüş Projesi, Milli Eğitim Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Gaziantep Üniversitesi ve on dokuz sivil toplum kuruluşunun gönüllü olarak katılımıyla Şubat iki bin on beş tarihinde hayata geçti.
Gelin etmeyin, okula gönderin diye bir kampanya yaptık. on dokuz sivil toplum kuruluşu, hepsi farklı görüşlerde. Ama dedi ki gelin gücünüzü de bölmeyin. Hep beraber bu masada kız çocuklarımızla alakalı ortak çalışma yapalım. Hepsi geldiler.
Desteğine çok teşekkür ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı, Üniversite
Bu proje biz sizleri çok önemsediğimiz için yüz elliden fazla okul ziyaret edildi ve Gaziantep'in
E, vicdan olarak psikolojik bir parça işte o yaş yani küçük yaşta evlendirilmiş.
Okul müdürleri, rehberlik öğretmenleri, aileler, muhtarlar, imamlar, kanaat önderleri hepsini bilgilendirmeye başladık.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve proje paydaşları proje kapsamında otuz beş binden fazla kişiye saha çalışmalarıyla ulaşmayı başardı.
Gelin Etmeyin, Okula Gönderin projesi kapsamında bizim buradaki katkımız ise hem rehber öğretmenlerin hem de anne babaların bilinçlendirilmesiyle ilgili katkılardı.
Sayın velilerimiz, hepinize merhabalar. Ama on sekiz yaşından önce bir insan evlenir. Bedenen, ruhen oturmuş bilemediğimiz hastalıkların hepsi psikolojik. Bu yaşadığımız ruhsal sürecin bedenimize sirayet etmesi.
Hitap edeceğimiz kitleler riskli bölgelerde, erken yaşta evlendirme riski yüksek olan bölgelerde mümkün olduğunca basit, mümkün olduğunca anlaşılır ifadeler kullanarak üzerinde çalıştık.
Tüm şehrimizde yaşayan evlendirilme kararı alınan arkadaşların da ciddi bu konuyu herkese duyurmanızı istiyoruz. Çok teşekkürler.
Gelin Etmeyin Okula Gönderin projesi kapsamında dört yüz kırk dört yirmi yedi çift sıfır hattıyla Türkiye'de ilk kez Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından Çocuk Gelinler Çağrı Merkezi hizmete sunuldu.
Ekiplerimize bilgisi aktarılmıştır. Şu an için yönlendirmeyi sağlıyorum. Şu anda
Gelin Etmeyin Okula Gönderin hattı bir call center sistemiyle çalışmaya başladı.
İyi günler. Adı Çocuk Gelin Çağrı Merkezi Şahin ben. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Çağrı merkezimize gelen vakalarda da babaları özellikle ikna ederek, onları ikna ederek çocukları okula kazandırdık.
Biraz maddi, biraz da şimdi namus hususunda okullarda namusuna zarar geliyor dediler ya, burada kafam karıştı. Yalan konuşmayayım ben. Bir bende mi borç var? Ben kızı verdim.
Gelin Etmeyin, Okula Gönderin projesini duymuştum. Ayşe Esra Hanım'la iletişime geçtim.
Buraya geldiler, destek olurlar. Madde manevi çocuklar istediğin yere veririk, istediğin yere alırız. Sen çekinme, okut çocuğunu dediler. Yani Allah hepsinden razı olsun.
Artık Kilis'te bir lisede öğrenim görüyor.
Biz geri okuma, okula devam ettik yani.
Ben ona evvel Allah güveneyim yani. Evvel Allah güveneyim.
Bu okula başlamaktaki en büyük amacım doktor olmak. Okul hayatı çok güzel yani çalışıyoruz. İnşallah kazanacağız bir yerleri.
Proje hayata geçirildiğinden bugüne kadar yirmi beş kız çocuğu zorla evlendirilmekten kurtarıldı ve eğitimlerine devam etmeleri sağlandı.
Şimdi yirmi beş dediğin zaman sayı olarak baktığın zaman size çok düşük gelebilir. Ama bir sayı bir hayat.
Okulun ilk günleriydi. Yaşlı bir amca ağlamaklı bir şekilde geldi okula. Torunu olan kız çocuğunu da eşinin dayısının oğluna nişanladığını, kendilerinin de aile olarak bunu tasvip etmediklerini, çocuğun okumasını istediklerini söyledi. Gelin Etmeyin, Okula Gönderin projesi çerçevesinde verdikleri numaradan, yani dört yüz kırk dört yirmi yedi çift sıfırdan Büyükşehir Belediyesi'nde ilgili şahısları aradım. Sağ olsunlar, onlar bizimle temasa geçtiler.
Öğrencimiz on üç yaşında, içinde bulunduğu durumu daha iyi idrak etti. Farkındalık düzeyi arttı öğrencinin. Aile de yersiz ısrarından vazgeçti. Bir telefon kadar uzağımızda olmanız bizi mutlu ediyor. Bize kendimizi yalnız hissettirmiyor.
Geleceğe umutla bakan, aydınlık yarınların mimarları kız çocukları için
Gelin etmeyin, okula gönderin.